Ne oluyor lan? Magazinci lan bunlar. Basıldık ya lan. Nigertan değil mi lan bu?
Tamam, tamam canım.
Abo, Nigertan lan bu. Sabah reddettik. Bak gördün mü pişti olduk Cemcir.
Tamam çocuklar.
Koruması var ya lan bunun. Görmemiş işte ya. Çocuğum, tazeleyin şunları ya.
Biz de halkın arasına karışalım dedik ama ay burası Nişantaşı'ndan betermiş Murat'cığım ya.
Buyurun. Buyurun, buyurun. Murat Cemcir ben. Sabah da el sıkışmıştık ya.
Ay biliyoruz canım Murat Cemcir. E, beğenerek izliyoruz. E, ben de Nigartan, koskoca Nigartan.
Ha biliyoruz canım. Ailecek takip ediyoruz. Dinliyoruz yani hashtag falan.
Aa, seviyor musun hashtag'i?
Tabii ki on numara beş yıldız.
<laughs> Valla e, ben de Pibim'le geldim işte. Bir röportaj yapacağız. Nereden geldiyse aklıma. Ay o kadar güzel bir yer ki burada yapalım dedik röportajı işte. Pibim'le geldik yani. Ay ne kadar şanslısınız ya. Burada böyle tek başınıza oturabiliyorsunuz. İşte görüyorsun yani ben bir geldim böyle ortalık bir karıştı.
Ya yok. Mekan sahibi tanıdık olduğu için girişte herkes uyarıyorlar. Murat Cemcir'den diyorlar, imza istemeyin.
Aa, ay ne güzel. Ay vallahi bravo ya. Ben de işte Pibim'le geldim. Halka karışalım istedik böyle.
Ben de çok severim, bayılırım. Cinsi nedir? Kaniş mi? Çayıra mı bıraktın?
<laughs> Ay yok ayol ne kanişi. <laughs> e, insan cinsinden bu. Ay Pibi ya. Yani personal blogger. Blog yazıyor benim hakkımda böyle haberleri falan çıkarıyor. E, valla işte ben de röportaj sözü vermiş bulundum daha önceden biliyor musun?
Pibi. Ablacığım kusura bakma ya. Ben tabii bilmediğim için.
Önemli değil cehaletten.
Benim bildiğim tek blok flüt.
Hayranım aslında. Değil mi Pibi? Ama artık birlikte çalışmalarımız olacak. Benimle ilgili bütün haberleri nigar nokta blog nokta com nokta tr'de böyle küçük bitişik görebileceksiniz. Anında nette.
Yani şimdi bu dediğin meslek mi? Eğer meslekse...
Ayol Amerika'da yerleşti ama daha burada yerleşmedi.
Ha, Amerika'da olmuyorsa bizde hiç olmaz.
Muratçım ben şu röportaj işini bir halledeyim. Hemen yanındayım, geliyorum, kaybolma bir yere.
Yok.
Sakın ha.
Yok.
Hadi Pibi.
Tabii tabii git sen Pibinle gez. Ben burada beklerim seni. Elinin altında bulursun beni. Yalnız Cemcir bravo bak. Hiç laf sokmadın ya lan kıza. Birkaç defa yeri geldi. Tam lafı sokacaktım ama tuttum içimde kaldı. O güzel oldu. Kadın beni kafaya taktı abicim.